Yani işte bugün arkadaşlar top toptan UNO oynayacağız. Bir dakika. Hı, UNO savaşı demedik. Arkadaşlar başlıyoruz. Tamam. Hep Türkler. Türklerle oynayacağız. Şimdi. Bunu arkadaşlar bu. Bunu bilenler herkes, herkes biliyordur. Arkadaşlar tamam. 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 Arkadaşlar sesi niye kıstım? Çünkü sonra videoda sesim gelmiyor. Ya beni niye atladınız ya? Ya bu ne? Bu ne kardeşim? Renk kırmızı. Hmm. Hmm. O ya. Bu şöyle. O ya. Öyle. Aha ben kazanacağım. Hadi işinde kalsın. Ve ben kazandı. Yes. Yes, yes. Hadi bakalım. Arkadaşlar geldi. Azerbaycan'ı gel bizden. Hmm. Hmm.
Mecbur bunu attım. Oldu ha. Tamam. Ha. Ha şöyle. Atlattık onu. Şöyle. Kabul ettim. Allah şu an çok zor olacak. Soru mu? Hayır. Of. Niye beş yüzde oynayamıyor? Bazı şeyim olunca elde oynattırıyor bunu. Geçer. Şimdi iki bin. Hadi bakalım. Aa, bu ne ya? Dur. Oh be. Ay dur da beni engellettiler ha. Suskun. Gitti suskun. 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 Of. Uzaklayalım. Of. Suskun.
Hmm, yeşil. Ama çıkar. Ha. Şansıma bak şansıma. Şansıma şansıma. Şansıma şansıma. Oyunu. Ne oldu? Ho. Hayır. Ha. Ben kazandım. He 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 he. He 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 he. Yazım yandım. Yazım yazım. Ne yapayım, ne yapayım. Ne yapayım, ne yapayım. Ne yapayım. Uy, maşallah. Canım. Bin kere maşallah. Maşallah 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 bin kere maşallah. Rengi e, bence yeşil yapayım. Meydan okuma mı diyecek? Bakalım. Hı. Hı. Adama yazık ya. Aa, bu sefer altı tane seçti. Oğlum yeşil de bırakın he. He. Alt yanıma. <laughs> Adama yüklendim valla. Ersin ne alaka? Ersin. Bak o sefer. Bastıramayacağım ya. Sarı. Kaçacak. Adam yani intikamını aldı vardı. Amına var ya. Hı. Seni böyle atlatırlar lan. Hadi bütün posumu oynatacağım şu an. Hangini? Kırmızı. Kaç çek. Ana! Ha çok kötüyüm ya. Ne oldu bana? Ha. Oğlum bu arada şu an renk o kadar şey oldum ki bayağı çekti. Ana adama çektireceklerim. Ama bana çektirdi. Hop şöyle. Rengimi sarı yaparım. Ha ne zaman ya. Çakınıza çarptı. Çakınıza çaktım. Çaktım.
Hatta Damla'dan kurtulmam lazım yani. Damla çok fena oynuyor. O sır artık bana her şeyi bana yüklenecek. Ha işte yani. <laughs> Çaktın mı çaktın. Şerefsiz. Bana, ben ona başta çektirdiklerimi şimdi o bana çekti. Ben, ben çektirdim. Damla'yı çektirdim. Sarı gelsin bu arada, ben sarıyla günümüz. Ben adama saldırmam lazım. Hmm, sekiz. Heh. Ecrin'i atlayalım, o neymiş? Öf. Daha da azalmaya başladı. Uy. Uy. Anne amına. Öleceğim ama. Ben ne ne ya? Hı. Akşam görüşmek üzere. Bye bye.